Herkese merhaba, Vegan Diye Biri kanalına hoş geldiniz. İsmim Mine. Bugün spor düzenim ve beslenme düzenimle ilgili gelen Instagram'daki sorulara yanıt vereceğim. Dün Instagram'da paylaştığım before after fotoğrafından sonra bir sürü mesaj ve yorum aldım. Çok güzel yorumlar aldım. Teşekkür ederim herkese. Gelen çok benzer sorular vardı. Bir kısmını önce cevap vermeye çalıştım <laughs> ama baktım ki yetişemeyeceğim. O yüzden herkesin ortak sorduğu çok fazla konu vardı. Onlarla ilgili bir aylık spor deneyimimde neler yaşadım, nasıl beslendim, gelen soruları madde madde cevaplayacağım.
Evet.
O zaman ilk soruyla başlayayım mı?
Başla.
Tamam. Müsa- mü- müsaadenle başlıyorum.
Benden niye izin istiyorsun? <laughs> Ben sadece kayıt tuşuna basmak için buradayım.
Okey. O zaman ilk soruyla başlıyoruz. otuz üç günde toplam kaç kilo verdim? Ee, otuz üç günde üç kilo verdim rakamsal olarak. Ee, bu kadar. Bu sorunun cevabı bu. Detaya girmeyeceğim. <laughs> Ha bu arada elli dokuz kilodan elli altıya düştüm. O üç kilonun ne olduğunu da söylerim. Beslenme düzenim nasıldı? Sporun ilk başında normal gündelik beslenme düzenime devam ediyordum. Birinci hafta bittikten sonra spora destek olarak kilo vermemin hızlanması ve kolaylaşması için bir diyetisyenle çalışmaya başladım. Instagram'da bulduğum ve tanıştığım Gizem Demirci ile şu an çalışıyoruz. Ve dördüncü haftamızdayız şu anda. Hedefimiz dört ya da beş kiloydu. Üçü gitti. Sabahtan akşama kadar bunu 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 yiyorum diyemem. Çünkü diyetin çok kişisel bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben veganım. Yağ yakma ve kilo verme hedefim var. Sevdiğim yemekler, sevmediğim yemekler farklı. O yüzden diyetisyenime kendimle ilgili bahsettiğim bu detaylar doğrultusunda bana verilen listeyi uyguluyorum. Ne yapıyorsun orada?
Geri kamera yapacağım buradan.
<laughs> Kamera arkası.
Daha kaydı başlamadı.
Peki. Diyetisyen Gizem Demirci'den görüp geldim. Harikasınız, motivasyon oldunuz bana. O zaman hem diyet hem de spora başladığını varsayıyorum buradan. Lütfen sonuçlardan beni haberdar et. Bu dönemde kaç saat spor yaptınız ve hangi sporları yaptınız? Etkileri nasıl oldu? Spor yapmaya karar verdiğim <laughs> dönemde YouTube'da tabii bununla ilgili videolar araştırdıkça önünüze e, tavsiyeler düşüyor biliyorsunuz. Eylem Abacı'nın YouTube hesabı çıktı karşıma. Hayatımı değiştiren <laughs> YouTube hesabı. Oradaki videoları uygulamak istedim. Eylem'in Instagram'ını buldum aynı zamanda. Eylem her pazar günü haftalık programlar yayınlıyor. Başlangıç seviyesi, ileri seviye, karın odaklı ya da bacak odaklı haftalık yedi günlük program listesi paylaşıyor storiesinde. Bu listede de kendi YouTube hesabındaki videolarla kombinlediği böyle playlist gibi bir şey var. İşte birinci gün bu dört videoyu yapacaksınız. İkinci gün bu dört videoyu. Ona bir niyetlendim. Ve bu program gereği benim haftanın yedi günü spor yapmam <laughs> gerekiyordu. Ben tabii yıllardır düzenli spor yapmayı unutan biri olduğum için ilk haftaki <laughs> motivasyonla sadece üç gün spor yapabildim.
Ama nasıl gururluyum <laughs> kendimle. Gururluyum biliyorsun. <laughs> Destek çık bana. Nasıl gururluyum yani üç gün yaptım ve dedim ki tamam yani üç gün yaptıysam haftaya dört yaparım falan. Bir dahaki hafta gerçekten niyetlendim ve dört gün yaptım. Ama aşırı mutluyum yani yapacağım ben bu işi falan. Böyle tam bir gaza geldim falan derken tam ikinci haftanın sonlarına doğru Eylem dedi ki yaz geliyor. yirmi bir günlük bir beach body challenge, yani nasıl çevireyim, sahil vücudu challenge'ı, yani bikini vücudu challenge'ı yapalım. E, dedi ve yirmi bir günlük bir program yayınlayacağını söyledi. yirmi bir günlük programda yirmi bir gün boyunca aralıksız spor yapmanız gerekiyor. Başladım. Dedim ki yapacağım. yirmi bir gün yani öyle iddialıyım. yirmi bir güne başladım. O challenge'da e, videonun altında linki var. Doğrudan bu yirmi bir gün boyunca hangi gün neler yapmanız gerektiğine dair tek tek Eylem'in mükemmel hazırladığı bir playlist var orada. Challenge boyunca her gün vücudunuzun başka bölgesini çalıştırmaya odaklı bir program. Esnemeyle başlıyor. O gün dört tane karın videosu var. Örnek veriyorum. İkinci gün bacak çalışıyorsunuz. Bacak ve kalçaysa Eylem dört tane bacak kalça içerikli video koymuş gibi. Ve her gün yapacağınız bütün videolar var. İşin sırrı yirmi bir gün boyunca o videoları sektirmeden yapmak. Etkileri şöyle oldu. İlk başta aşırı zorlandım. İlk günler yapamadım yani. Eylem abacı gibi <laughs> profesyonel spor yapan insanların başlangıç seviyesi dediği şey bizim gibi sporu unutmuş insanlar için kanter gözyaşı. Yani çok zorlandım <laughs> arkadaşlar. Mata yapıştığım günleri biliyorum. Bu soruyu burada bırakıyorum. yirmi bir günlük challenge bittikten sonra spor olarak hangi yolu izledin? Şu an devam ettiğim program hangisi? yirmi bir günlük challenge geçen pazar bitti. Yani bugün pazar, bir önceki pazar bitti. Ve pazartesi günü yani bu hafta haftalık yayınladığı programlardan Advance'e başladım arkadaşlar. Advance ileri seviye bir program. Ee, aynı tarzda yine her gün vücudunun farklı bölgelerini çalıştırmaya yönelik egzersizler var. Yine perşembe ve pazar günleri dinlenme günü. Sadece videolar bir minik daha böyle zorlayıcı. <laughs> Kanter gözyaşını çifte katlıyor. İzledim, dedim ki acaba ben Advance'e hazır mıyım yani? Dürüst olalım şimdi. Dedim ki gayet normal görünüyor <laughs> bence, diğerlerine benziyor. Ay bir şey diyeceğim, uygularken hiç öyle değil. Kahvaltı yaptım, spor yaptım falan. Bir de benim bugün diyette ödül günümdü yani. İstediğim kahvaltıyı yeme özgürlüğüm vardı. Böyle pişidir, patates kızartmasıdır gömdüm de gömdüm ama et, kabul edelim eski beslenme tarzıma göre bile hafif bir kahvaltıydı. Diyete göre biraz patladı. Ama nasıl hırs yaptım biliyor musunuz? Yani bu pişi yanacak. Nereye yanıyor? <laughs> İkinci videoda matın üzerinde şöyleydim. Yapıştım. Yani özetle şu anda haftalık advanced programı yapıyorum. Eylem yeni bir challenge gönderene kadar.
Azmini nasıl sürdürebildin? Çünkü ben hemen pes ediyorum. Ayrıca tebrikler. Teşekkürler. Azmimi nasıl sürdürdüm? Ee, benim motivasyonum şöyle bir şey oldu. Ben geçen Google Drive arşivimi karıştırırken, itiraf geliyor, hazır mısın? yirmi iki yirmi üç yaşındaki fotoğraflarımı buldum. Ben hayatımın bir döneminde çok ciddi böyle sıkı bir fitness yaptım. üç ay bir fitness salonuna kayıt oldum ve düzenli gittim. Ve ben elli iki elli üç kiloya kadar <laughs> düştüm. Mesele burada rakamsal kilo değil. Gerçekten sıkılaşmıştım, toparlamıştım. Ama şu anki before after fotoğrafımdaki bir vücut da değildi yani. Şu an çok kas ağırlıklı çalışıyorum aslında. Ama çok güzel toparlamıştım ve o dönemki fotoğrafımı buldum. Dedim ki benim vücudum bu şekle girebiliyor. Ve o dönem hiçbir diyet yapmadım. Yani yakın bir arkadaşım vardı, Ezgi, beraber spora giderdik. Çıkışta hadi burger gömelim mi <laughs> falan diye. Gerçekten yirmi iki yirmi üç yaşın, yirmi yaşların başını verdiğim metabolizmaya güveniyoruz yani. Bunu sakın öneri olarak almayın. yirmi iki yirmi üç yaşındakilere yiyin yiyin spor yapın demiyorum. Neyse dedim ki benim vücudum bu şekle girebiliyor. Ben tekrar böyle olabilirim. Oturup kalkarken vücudumun belli bölgelerinin beni rahatsız ettiğini fark ettim. Dedim ki istediğim kıyafeti istediğim gibi giyemiyorum. Almak istediğim giysiler var ama üzerimde istediğim gibi durmayacak. Evet, bu çok şekilci bir yaklaşım olabilir. Ama herkese söylüyorum. Herkes kendini mutlu hissettiği bedende olsun. Yani otuz sekiz kırk bedende mutluysanız öyle olun. otuz dört beden olmak istiyorsanız olun. Ama siz istediğiniz için. İnsanlar sizden bir şey beklediği ya da toplum standartları öyle olduğu için değil. Ben kendimi mutsuz hissettim. Şişman değil, rahat hissetmedim, sağlıklı, zinde hissetmedim. Yorgun geliyorum, sabah yorgun kalkıyorum, iş yerinden stresli geliyorum, yattıkça yatasım geliyor, yedikçe yiyesim geliyor falan. Bununla başladım ve her matın üzerinde Allah belanı versin <laughs> diye eyleme. Bence herkes eyleme sövüyordur ya. Bu spor hocalarının bence şeyi ama çok da büyük hayır dua aldı bu bir yerden <laughs> sonra. Yani her sövdüğümde böyle tamam bugün bırakıyorum dediğim yerde gözümün önüne o fotoğrafları getirdim. Ve dedim ki bu kadar yoruldun kaç gündür, kaç on dakikadır yapıyorsun, on dakika daha yapabilirsin. Ayrıca ye- yemene dikkat ediyorsun. on on beş günü devirdikten sonra her yediğiniz harama dönüşüyor size spor yapmanızda. Psikolojik olarak bu sefer aa, hadi spor yapayım oluyorsunuz böyle. Bir on gün sıktım dişimi, oradan sonrası gerçekten gidiyor. Artı bugüne kadarki motivasyonum benimle alakalıydı. Ama bundan sonraki sizin bana yazdığınız yorumlar. <laughs> Hepiniz beni gaza getirdiniz. Durmayacağım bundan sonra. Gerçekten şaka bir yana siz beni çok gaza getirdiniz. Ne olacak bilmiyorum. Bacakların nasıl bu kadar inceldi? İncelmedi. <laughs> Ay böyle deyince de millet şop sanacak. Hayır, inceldi ama şöyle, benim vücudumun en zor azalan ve en çok incelmesini istediğim kısmı bacaklarım.
Ve gerçekten eski haline göre çok ciddi topladı ama hala daha istediğim yerde değil. İç bacak denen şey gitmiyor arkadaşlar. <laughs> Yani acılar acılar. Nasıl inceldi? Eylem'in videolarının içerisinde bacak videoları da var. Bölgesel çalışmaya inanmıyorum. Bugüne kadarki yaptığım sporlardan bence verim alamamın sebeplerinden ilki diyetle desteklememem. İkincisi de bence bölgesel çalışmaya inanmamdan, inanmamdı. Çünkü böyle bir pazarlama var internette. İşte bu videoyu on gün yapın, belinizdeki simitlerden kurtulun. Ben vücudun bölge bölge çalıştığına inanmıyorum. Ee, evet, Üzüm de aynı şeyi söylüyor. İnanmıyoruz biz, ailece inanmıyoruz. Çünkü karnınızı, bacağınızı, omzunuzu çalıştırdığınız zaman toplu bir incelme mümkün. Bacaklarıma özel bir şey yapmıyorum. Bacak videolarına ekstra abanıyorum. Ama inanın bütün bölge videolarını çalışıyorum. Size de onu tavsiye ediyorum. İç bacakları nasıl sıkılaştırabiliriz? Herkesin derdi bacak <laughs> anladığım kadarıyla. Böyle. Yani videoları uygulayarak arkadaşlar ben bölgesel çalışmıyorum. Dediğim gibi ben de bacaktan muzdaribim. İç bacakları çalıştıran videoları var Eylem'in YouTube'unda. Bu şekilde aratıp bulabilirsiniz. Ama lütfen bütün bacak videolarını ki mümkünse karın ve kolla da kombinleyin. İyi bir sonuç almak için. Vegan olup tek öğün beslenip maraton koşmak mümkün mü? Mümkün mü?
Bilmem.
Valla ben koşmayı hiç sevmem. <laughs> Ben koşmayı seven biri değilim. Bununla ilgili hiçbir cevabım yok arkadaşlar. Bunu bir uzmana sorsam daha iyi bence. Bir gün boyunca ne yaptığınla ilgili video çeker misin? Bence çekerim. Çekelim. O zaman bir sonraki video bununla ilgili gelsin. Azmine hayran kaldım. Gerçekten çok güzel incelmişsin. Sayende motive oldum. Bu bir soru değil ama bunu koymak <laughs> istedim. Çünkü ben de çok motive oldum. <laughs> Teşekkür ederim. Ben daha çok motive oldum. Yani asıl ben teşekkür <laughs> ederim gibi oldu. Ee, teşekkür ederim çünkü gerçekten ben de başlamadan önce çok before after fotoğrafına baktım. İnsanı gaza getirdiğini biliyorum. Ama lütfen bugün geldiğiniz gazla pazartesi ya da bugün başlayın bir şeye. Biraz sabredin. Sonuç çok güzel olacak. Birazcık sonuç gördüğünüz zaman bile o kadar gaza geliyorsunuz ki sonra yürüyor gidiyor. İnanın bir ay önce ben böyle bir video çekip insanların bana böyle bir mesaj atabileceğine inanmam mümkün değildi. Ciddi söylüyorum. Bunu tribün oynadığım için söylemiyorum. Ve son soruya geldim. Hazır mısın?
Evet.
Açamadım heyecandan.
Çok fazla sebze yemeyi sevmem. Kilo vermek için nasıl beslenmem lazım? Ee, şimdi ben veganım. Ee, doğal olarak bana böyle bir soru geldiği için tahmin edebiliyorum sebebini. Ee, sebze yemeği yemek, bunu sevmekle vegan olmak arasında bir bağlantı yok. Biz bitkisel besleniyoruz. Bitkisel olarak köfte yapabiliyoruz, yani köfte muadili. Bitkisel süt, yoğurt yapabiliyoruz, peynir yapabiliyoruz. Ee, et yiyen, hayvansal ürün tüketen herkesin yiyebildiği her şeyi yiyebiliyoruz. Ve protein miktarları aynı, hatta yer yer daha yüksek, kalsiyumu keza öyle. Kolesterolü daha düşük. Vegan beslen-, beslenmenin avantajı budur. Ee, ama kilo vermenin sebzeyle beslenmekle bir alakası yok. Yani kilo alma diyeti yapanlar da sebze tüketir. Neyi ne zaman neyle kombinlediğiniz mesele. Kilo vermek için sebze ağırlıklı bir diyet yapmak zorunda değilsiniz. Bir diyetisyene danışıp ne yemeyi seviyorsunuz, ne yemeyi sevmiyorsunuz bunu belirtip ona göre bir diyet yapabilirsiniz. Sebze kilo verdiren bir şey olsa bence inekler bu kadar kilo almaz diye. <laughs> Ama doğru değil mi? Ot zayıflatan bir şey, yani salata yemek sağlıklı diye günde sekiz öğün salata yediğinizde zayıflayamazsınız. O salatanın içine koyduğunuz yağ önemli, sirke önemli. Yani patates koyarsanız zayıflatmaz gibi. Yani sebze zayıflatan bir şey olarak düşünmeyin. Sebze kalorisi düşük bir şey. Ama ne kadar miktarda yediğiniz fark eder. Burada bitiriyorum. Sorular için teşekkür ediyorum. Mesajlar için de çok teşekkür ediyorum. Ee, başka sormak istediğiniz şeyler varsa videonun altına yazabilirsiniz. Orada yanıtlarım. Instagram hesabım yine videonun altında. Oradan her zaman mesaj atabilirsiniz. Lütfen atın. Çok iyi hissediyorum <laughs> kendimi çünkü. Ee, başlarsanız spora, bu eylemin videolarına ya da başka ya da beslenme düzeninizde bir değişiklik yaparsanız lütfen değişiklikleri benimle de paylaşın. Çünkü paylaşmak insanı motive ediyor. Efendim? Bir şey diyecek gibi kaş göz yaptın bana. Ha.
Yok ya, öyle şey yapmadım. Böyle dikkatli dikkatli bir şeye bakıyorum.
Ha.
Öyle.
Peki. Ay ne diyeceğimi bilemedim. Aşırı mutlu, motive bir video çektim. Geçen e, en son çektiğim asla vegan olmam derken nasıl vegan aktiviste dönüştüm videomun altına yazdığınız yorumlar sayesinde gaza geldim, bu videoyu çekiyorum. Bir de dün gerçekten hayatımda Instagram'da almadığım kadar etkileşim almışımdır. Ve bir yandan gerçekten şey düşündüm, yani nasıl böyle oldun, inanılmaz bir değişim, süper. Sanki yüz yıllık sporcuyum, inanılmaz kas yapmışım. Ya bir ay önce panda gibi yuvarlanıyordum ben bu koltukta gerçekten. <laughs> Ki before fotoğrafımdan, yani önceki fotoğrafımdan anlayacaksınız. Bir ayda gerçekten bu hale nasıl geldin? Gerçekten bir ayda mı geldin sorusunu açıyorum. Arkadaşlar bir ay kısa bir süre koca ömürde. Ama her gün kırk dakika e, spor yaptığınız bir bir ay, <laughs> yan gelip yattığınız bir ay gibi değil. <laughs> Geçmiyor zaman geçmiyor.
<laughs> Matta ya şu videoyu çekmeden önce bugün yaptığım egzersizde, yani duydu mu evdekiler balkondan bilmiyorum. Ee, Allah belasını <laughs> versin bu ne falan diye ağladım. Ve ben gerçekten bir şeylerin işe yaramaya başladığını ve ben bu yoldan dönmeyeceğim abi dediğimi gördüğüm yer, bir gün böyle plankte mi duruyordum hatırlamıyorum. Bir, yani yüzüstü bir pozisyondayım. Şıp şıp bir ses duydum. <laughs> Ve gerçekten böyle alnımdan o köpük dandik. O zaman ucuz bir mat vardı bende. E, böyle damladığını gördüm. Yani elimi değdirdiğimde mat ıslaktı. Dedim ki kanter gözyaşı seviyesine geldik ve hala yani bir ay bitti. Hala çok terliyorum. Ve Eylem'in video çekerken hiç terlememesine aşırı sinirleniyorum. <laughs> Bir de saçları uzun ya, ben bu saçla falan böyle sıkı sıkı toplarım. Bazen canınız spor yapmak istemiyor. Bazen regl oluyorsunuz, bazen iş yerinden sinirli geliyorsunuz, üşütüyorsunuz o gün, hava çok sıcak oluyor. Film izlemek istiyorsunuz, filme dalıyorsunuz. Of şimdi kim spor yapacak? Gerçekten otuz üç gün boyunca her gün kırk dakika o enerjiyi bulmak çok zor. Asla kolay değil. Ee, o yüzden bir ayda gerçekten bu hale geliniyor mu? Lütfen <laughs> bunu küçümseyerek söylemeyin. Çünkü beş gün üst üste videoyu yaptığınız zaman çok gurur duyacaksınız kendinize. Ve o zaman o bir ay o kadar kısa görünmeyecek. Kimsenin yapmadığı, yapamayacağı bir şey yapmadım. Sadece hayatımın bu zamana kadarki döneminde benim de üşendiğim, asla yapamam, üf, çok zor dediğim bir üşengeçliği kırdım bir şekilde. Ve buradan sonra bu before after fotoğrafından sonra asla sporsuz günüm geçmeyecek <laughs> deyip altı ay sonra benim göbekli fotoğraflarım çıkıyormuş Instagram'da. Ya yok, şaka bir yana, o halinizi gördükten sonra diyorsunuz ki ah, ya bu kadar uğraştım, bu olabiliyorum. Değmez yani. Haftada bir gün ödül yapıyorum diyetisyenimin kontrolünde. İşte bugün pişi yedim. İşte geçen hafta vegan burger yemiştim falan. Hayat o kadar da ot gibi değil ya. <laughs> Yani ama e, değiyor. Gerçekten değiyor. Ben geçen yaz yine bir diyetisyen kontrolünde bir ay diyet uyguladım ama vejetaryendim o zaman. Ve çok güzel, çok lezzetli, çok da keyifli bir diyetti. Hayatımda asla irademe hakim olamam dediğim bir yerde hiç yasaklı olan bir şey canımın istemediği bir program uyguladım. Ama şöyle bir hata yaptım o dönemde ve çok pişmanım. O zamanki diyetisyenim bunu izliyorsa Ceren, çok özür dilerim <laughs> iradesizliğim için. Ben çok zor kilo verebilen biriyim. Öyle üç gün aç kaldığım zaman beş kilo falan gitmiyor benden. Ve diyet süresince bu kadar sıkı yaptım. Hiç kaçamak yapmadım. Her gün yemek pişirdim ama beş dakika spor yapmadım haftada. Hiç arkadaşlar esneme bile yapmadım. Çok utanıyorum <laughs> bunu söylediğim için. Yani üç, iki sekiz yüz mü üç kilo mu ne verdim? Ve şu an düşünüyorum, o diyeti yaptığım dönem eğer şunun yarısı kadar spor yapmış olsam şu ankinden çok daha zayıf bir yerde olurdum belki. Ama hayırlısı, bu da bir ders hayatta. Diyetin tek başına yetmediğinin, sporun da tek başına yüzde yüz bu kadar iyi sonuç vermediğinin. O yüzden desteklerseniz daha iyi. Diyetisyeni karşılayacak bütçeniz yoksa Araştırabilirsiniz nasıl kalorili beslenebilirim. De, diyetisyen desteği alan, beslenmeyle ilgili en azından kendi tecrübesi olan insanlara fikir alıp bir alışveriş yapabilirsiniz. Ben her zaman mesajlarınıza dönerim elimden geldiğince. Uzman değilim ama gün içinde ne yiyorum düşük kalorili zaten paylaşıyorum. Veganım diye lütfen benim es geçmeyin. <laughs> Çok güzel bitkisel yemekler de var diyormuşum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlar, mesajlar için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenip zili de açarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.
Buraya da.